Kıymetli arkadaşlar merhaba. Bugün on beş Aralık iki bin on beş ve bir gün öncesinden kalan yatırımımıza şu an devam edeceğiz. Euro dolarda yapıyoruz genellikle. Ve şu an on ikiye sıfırlık dilimi bulduk. Yani Euro dolarda güçlü sat gösteriyor. Pazar da öyle gösteriyor. Ama daha yakından izlemek isterseniz buraya tıklamalısınız. Bir dakikaya da bakalım. Bir dakikada dokuza üç gibi bir durum var. Stok nötr göstermiş. beş dakika on ikiye sıfır göstermiş. Bu biraz güven veriyor. beş dakikada bir de stok R S'ye bakalım. Sat gösteriyor. Güçlü sat demiyor ama. M T dördümüz şu an açık. Ve beş dakikalık dilimde şu halde gözükmekte. Şimdi artık oraya dokundu. Oradan aşağı doğru bir iniş bekliyor. Zaten genel e, trend aşağı. Bir dakikada da yukarı yönlü galiba bir şey var. Şimdi oradan aşağı doğru bekle, bir e, iniş beklemeliyiz ama şu an çıkış var. Aşağı oynayacağım ama biraz beklemem gerekiyor. Az sonra görüşeceğiz arkadaşlar. Görüşmeden önce de e, şuradan firmamızı açtık. Evet açtık. on yedi bin doksan dört dolarda. on dört Aralık'ta öyle kalmıştık. Şu an on beş Aralık'tayız. Az sonra görüşeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın tepeye dayandı arkadaşlar. Oradan aşağı doğru bir iniş deneyecektir. Artık buraya dokundu. Genel eğilim zaten aşağıda. Bakın buranın hareketini. Bakın aşağı doğru gelen bir eğilim var. Az daha bekliyorum. Bir de Investing'den bakayım. Bir dakikada bakın sıkıntı. altıya altı kararsız aşırı alış gösteriyor R S I. Yenileyelim sayfayı. Aşırı alış gösteriyor. Buradan aşağı dönecektir arkadaşlar artık diye ümit ediyorum. Ve ona güvenerek şimdi başlayacağım arkadaşlar. Buradan da çünkü analiz ettim az evvel. R S I'ye baktım. Firmanın kendi e, e, ücretsiz analizörden o da alım gösterdi şu an.
Şu an yönü tayin etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yatırımcılar şu an satış yapıyor ama bir dakikayı bekleyeceğim. Satışa dönmesini bekleyeceğim arkadaşlar bunu. Yani bir karışıklık hakim. Başka bir çifte bakalım. Amerikan doları Japon yeni mesela. Güçlü al. Al. Aşırı satış. Renk albenisi içinde arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yani bir kararsızlık hakim. Şimdi işin garip tarafı, bu taraf güçlü sat veriyor ama teknik indikatörler alı gösteriyor. Bu da güçlü satı gösteriyor. Burada bir karışıklık var. Benim öngörüm buradan değdiği noktadan tekrar aşağı dönmesi. Bakın şimdi burada hep öyle olmuş. Yukarı değdiği noktalara bakın şimdi. Şimdi yukarı verdi tekrardan. Yönü yukarı verdi bir dakikada. beş dakikada bakalım. Bakın değdiği noktadan mutlaka aşağı doğru inmiş epey bir. bir ile beşin farkını görüyor musunuz arkadaşlar? Biraz farklı. Az bekleyeceğim arkadaşlar. Daha teknik olarak buradan arkadaşlar bakabiliriz. Bakın şu an bir dakikada ayarlı. Ve aşağı doğru bir kırmızılık gözükmekte. Aynı burada olduğu gibi. Şimdi artık bunu deneyeceğim arkadaşlar. Bunu yakalamam lazım. Bunu yakalamam lazım. Turboda mı?
Hadi bakalım. Çıkış oldu az bir. Şu, şudur o da. Şu yeşil. Bir dakikada. Peki bunun beş dakikada ne oluyor? beş dakikada düşüş. Yeşil yaptı şu an. Ya işte bu kadar. Sonunda eğer tekrardan bir coşmadıysa, evet. İyi bir analizle epey bekledik. Evet, düşüş şu an hali devam etmekte. İncelememize göre. Bir daha bakalım. Kanal aşağı ama Euro J P'ye değil bizim bakacağımız. Allah Allah. Evet arkadaşlar, rahatlıkla şimdi gideceğim. Gördüm. En az on dakika bekledik arkadaşlar. Bunu buralara yani yatırıma bekledim. Bekledim arkadaşlar. Grafiğin en uygun pozisyonuna geliş yerini bekledim. Gerçi bir dakikada düşüş geldi başladı ama yukarı doğru da bakın şimdi çıkış başladı. Kırmızı görüntüyü oradan gördüm.
Gel bakalım. Gel aşağı. Az daha gel. Gel. Evet, çağırıyorum arkadaşlar. kırk üçe kırk beş. Gel bakalım. Son saniyeler. kırk üçe kırk beş. Gel. Son saniyede almadı arkadaşlar. yüz koydum, görüyorsunuz. Şimdi gel. Bakalım gelecek mi? Şu siyah mumun, içi dolu mumun aşağı biraz gelmesine beklemekteyiz. Ama yukarı çıktı o. Tam tersi iş yaptı. Kırmızı olabilir. on iki saniye. Şu an için tehlikeli sularda geziyoruz. Kaybetti. Üçüncü adım atıyorum. Bir yerden bir dönüş yapmasını bekliyorum arkadaşlar. iki yüz elli, üç yüz elli, üç yüz yetmiş gelirse dört, elli yedi dolar gelecek. Tabii. Neden? Çünkü iki yüz elli koyduk. yüzü az önce koyduk, kaybetti. Bir de baştan yirmi, üç yüz elli, üç yüz yetmiş. elli yedi dolar gelecek. Umarım gelir arkadaşlar buradan da. Bir tepki düşüşü bekliyorum artık. Kaldı ki üçüncü adımdayız. Bakın kırk dört. Bakın arkadaşlar buradan gösteriyorum size. elli iki, kırk dört. Çok sabırlı olup çok iyi takip etmek gerekiyor ve inanmak gerekiyor yaptığın işe. elli iki, kırk altı, elli iki, kırk üç, otuz sekiz. İşte tepki alıp görüyor musun arkadaşlar? Bak okun ucunda duruyor. Gel bakalım. Gel geri. iki, bir, sıfır. Evet. elli dolar koyduk arkadaşlar. on yedi bin yüz altmış altı dolar. Mutedil dalga devam ediyor. beş dakikaya bakalım. bir dakikaya bakalım.
Buradan haberler de izleyebilirsiniz. Ne olup ne biteceğine dair. Bir sürü yazar var. Görüyorsunuz. Teknik analizlere basarsanız buradan bu çıkıyor direkt. Bir dakikada. Şu an yani aslında tehlikeli arkadaşlar. Gerçekten rengarenk olsun istemiyoruz aslında burayı. beş dakikada bakıyoruz. Tamam, on ikiye sıfır ama şu beni düşündürüyor işte. Stok R S I'yi al veriyor. sekiz iki gösteriyor. M T dörtten bakıyorum. Bir dakikada. beş dakikada bakıyorum. Tekrar bir dakikada bakıyorum. Bu kararsızlık. Amerikan dolar, Japon yeni. Şimdi oldu. Şimdi oldu işte. Bak Stoch R S I sata geldi. on ikiye sıfır bir dakikada da bulduk. Şimdi rahat olalım. Şimdi rahat olalım. <coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Şimdi işler biraz daha yoluna girecekmiş gibi gözüküyor. Çünkü bir dakikada artık güçlü satı verdi. Stoch R S I'yi de sat diyor. Kırmızılara ortalık bulandı. beş dakikaya bakıyorum. Orada da güçlü sat var. Buraya bakıyorum. Burada sat gösteriyor. Düşüş yönünü gösteriyor daha doğrusu. Ve dönüyorum. Binary book bakıyorum. O da şu an için bizim lehimizde gözüküyor.
Size arkadaşlar bir M T dört, bir T R Investing, bir de bu dört beş adım yetecektir. Ama biraz alışmamız gerekecek, elimizin alışması gerekecek, gözümüzün alışması gerekecek, mantığını çözmemiz gerekecek diye düşünüyorum. Nötr mü acaba geldi? Bağlı mı geldi acaba? Kaybetmedi ama bağlı gelmiş olabilir. Gri renkse bağlıdır. Aynı parayı verecektir. Bilemiyorum. Kazanmış, bağlı geldi. Aynı parayı verdi. Tekrar kontrolümüzü yapalım. beş dakika, bir dakika, stop, beş, nötre döndü. bir, beş, bir. Bu arada kaç dakika oldu? on altı dakika oldu. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Sıkılanlar zaten kapatsın. Arkadaşlar başka bir videoya, belki bir dizi videosu olabilir. Film videosu, bazen şaka komik, komik şaka videoları oluyor. Ee, onlar olabilir. Kamera şakaları olabilir. Yani biliyorsunuz seçenek çok fazla. Devam etmek isteyenler için ben devam ediyorum. Diğer arkadaşlarımıza tekrar görüşmek üzere diyorum. Onlar kapatıyorlarsa sağ olsunlar. Beni bu ana kadar izledikleri için. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yani bu beni düşündürüyor. Stok R S'ye değer veriyorum. O da al gösteriyor. Bunlar on iki sıfır gösteriyor. Stok R S'yi nötre döndü. Genelde sat ağırlıklı. Bir daha bir gidip deneyebiliriz. Eğer burada da bir sıkıntı olmayacaksa. Şimdi oradan bir dakikada çıkış aldı. Şimdi tam denemek için gerek, e, iyi bir zaman. İnişe doğru geçti. Şimdi deniyorum arkadaşlar. Evet, tablo önümüzde. Renklerden bile ayırt edebiliriz. Yani kırmızı, kayıp, gri, bağlı, yeşil biliyorsunuz arkadaşlar kazandığı manasında. Şimdi bu yirmi dolara yetmiş bir, yüzde yetmiş bir öneriyor ve bu trade'de gelirse eğer on, yirmi dolara on dört nokta yirmi dolar vermiş olacak. Umarım öyle olur. Şu an bir puanla kazanıyor gibi. Saniyeler burada geçiyor.
Kazandı arkadaşlar. yirmi beş lira falan geldi. on dört nokta iki dolar. Türk parasıyla on dört nokta iki dolar. Ee, şu an dolar biraz yükseldi. otuz, kırk, kırk, kırk küsür, kırk beş küsür bir para. kırk beş lira. on yedi bin yüz seksen. Wow. Atağı görüyor musun arkadaşlar yukarı doğru? <laughs> Zorluyor yukarı. Bak. Aşırı alışa döndü bir dakikada. beş dakikadan oluyor. Yine bakalım. on iki sıfır diyor ama şu beni düşündürüyor hep. Yine bence iyi bir zaman. Biraz oynak olmakla beraber, yani oynak şey, yani tablo oynak. Stok R S I'yi de beni düşündürdüğü halde yine dayanamadım. Girdim bir yirmi. Çünkü onun aşağı ineceğini öngördüm şunun. Şu an ooo, oh, oh, oh. İçi dolu görüyor musunuz? Dolsun. Dolsun, dolsun. Dolsun. Dolsun, dolsun. otuz dörde yirmi üç, otuz dörde on dokuz, yirmi bir. Bakın buradan takip edebilirsiniz. yüz otuz dört, yüz yirmi iki, yirmi altı, yirmi beş. Aralarda bazen sıçramalar yapıyor ama arkadaşlar işte genel bir trend yön bulduğunuz zaman, iyi ta-, iyi analiz ettiğiniz zaman ikincisinde, olmadı üçüncüsünde, olmadı dördüncüsünde, olmadı beşincisinde size getiriyor malzemeyi. kırk beş lira demiştik. Bir kırk beş lira daha yazın arkadaşlar. doksan lira. Geldi. on yedi bin yüz doksan dört. Şu an gayet gayet neşeli gidiyor bana göre. Dolu mumlar artmaya başladı. Gayet iyi arkadaşlar. Ben buradan bir daha gideceğim. on yedi bin iki yüz yapana kadar. İşte bir daha bakmadan girdim.
on bir on bir şu an. Buradan takip edin. on bin on bir, on bin dört şu an. Biz düşüş oynadığımıza göre bunun geri gelmesini bekliyoruz. üç kere arka arkaya belki yirmi dolardan on kırk beşe lira kazanacağız. yüz otuz beş lira yapar. İyi paradır. Allah bereket versin diyoruz arkadaşlar. Bazen ilk başlayanlar arkadaşlar hemen alel acele, arıla gürele alışmadan, eli ısıtmadan, futbolcular bile kenarda ısınıp giriyor. <clears throat> Arkadaşlar yani biraz sakin saldırarak bir anda para kazanmayı ve çok para kazanmayı hevesleyerek giriyorlar ve maalesef bazen kaybediyorlar. Sonra hüsran oluyor. Üzülüyorum. Bakın nasıl ki dokuz yüz seksen dört, dokuz yüz seksen iki, on bin on bir canlı bir şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. on bin on bir, on bin dokuz yüz doksan, doksan dokuz, yetmiş bir ne kadar aşağı kazandı, hem de nasıl kazandı. Ne kadar aşağılara indi, bak burayı görebilirsiniz. Şura, şuradan elli sekizler falan filan. Üçüncü kere üst üste on yedi bin iki yüz sekizi buldu. Bakın ne kadar inmiştir o. Şu. Şu arkadaşlar o. Gördüğünüz şey çubuk şu. Umarım sonuna kadar izliyorsunuzdur bu videoyu. Şimdi R S'ye bakalım, bakın ne oluyor arkadaşlar. R S'de ne oluyor? Stok R S değişti mi? Tavrı. Değişti. Sat diyor. Aşırı satışa geldi. Şimdi arkadaşlar bir tur daha devam edeceğim ve sonra kapatacağım. Aşırı satışa geldi çünkü. Bunda da umarım bir sıkıntı olmadan işi bitirebiliriz. dokuz yüz yetmiş bir. En sona bakın sadece. dokuz yüz altmış değerler aynı zaten. Değerler. dokuz yüz yetmiş bir, dokuz yüz elli sekiz. Stok R S'yi takip etmek iyi oluyor arkadaşlar. Yani faydalı bir şey. O stok R S'yi az bir şey değil yani. Çok çok namussuz bir şey o. Ondan dolayı onu takip etmemiz gerekiyor biraz da. Ve başka yerlere de bakıyoruz. Zaten görüyorsunuz. Eğer bunu alabilirsek iyi olacak ve e, güzel bir e, trend yakalamış olacağız. En son bitmiş pozisyonlarda zaten göstereceğim. Bir parça yükseldi ama şimdi tekrar inebilir. İşte bunun gibi. İşte bunun gibi. Hadi gel bakalım yavrum. Şunu bir yapalım. Bir dört tane, e, dört tane yirmi yapalım. Combo yapalım. Gel biraz. Gel bakalım biraz. Gel bakalım biraz. Gel ya. Gel. Hadi. İşte. Yahu arkadaş çok güzel ya.
Çok güzel ya. Çok güzel ya arkadaş ya. Ya ben bile heyecanlandım gerçekten burada kendim yaptığım halde arkadaşlar ya. on yedi bin iki yüz yirmi üç dolar burada görüyorsunuz arkadaşlar. Çok özür dilerim, heyecanımı ma- mazur görün. Dolayısıyla insan heyecanlanıyor ister istemez. Şimdi bitmiş pozisyona bakın. Son dört pozisyona bakın arkadaşlar. İşte burası. Bakın. Şaka değil yani. Şaka değil. Bakın. iki yüz elli dolar kazandı. yirmi dolar bağlı geldi. Az daha kazanıyordu. Son dört adım. Son dört takas trade. yirmi dolar geldi. yirmi dolar geldi. yirmi dolar kazandı. yirmi dolar kazandı. yüz dolar kazandı. yirmi kazandı. yirmi kaybetti. yüz kaybetti. iki yüz elli kazandı. Bakın siz görüyorsunuz arkadaşlar. Siz görüyorsunuz. Bir de geri plandan bakalım bugüne. Bugün ayın on beşinden başladık. Bunlar on dördüne ait veriler. Şu sayfaya bir daha bakalım. Ama nasıl oldu bu? Yüzde başlamadık ki biz. Dur bakalım arkadaşlar. on dördü, on dördü. Biz yirmi ile başladık. on dört. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Tablo gayet güzel. İşte buyurun. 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 Son beş altı trade'e bakın hiç kaybetmedi. iki yüz elli. yirmi kaybetmedi, yirmi kaybetmedi, yirmi kaybetmedi, yirmi kaybetmedi, yirmi kaybetmedi. <clears throat> Ve on yedi bin iki yüz yirmi üç doların üzerine attık kendimizi. Aşağıda link vereceğim arkadaşlar. Diyorlar ki neden bu Binary Book firması? Çünkü ben burada yatırım yapıyorum ve hiçbir sıkıntı görmedim daha bugüne kadar. Yani bir buçuk iki yılı buldu. Türk çalışanları var. Danışabiliyorsunuz. Paranızı alabiliyorsunuz. Normal bir şekilde yatırabiliyorsunuz. Güvenli. E, problem yok. E, ben neden başka bir firma önereyim ki? Kaldı ki zaten zorunda değilsiniz. Zorunda değilsiniz. Az önce demin dedim arkadaşlar, yani çıkmak isteyenler çıkabilir. Çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık gelenlerin. Gözlerine sağlık. Çok sağ olsunlar. Başka videolara geçebilirler. Kimse zorlamıyor kimseyi. Yani bu sadece ben hani belki düşünen olabilir diye firmanın linkini atıyorum. Bir de e-kitabım var. Onu da atıyorum. Bu M T dördü yani şunu arkadaşlar bakın of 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 of.
Bak burayı kaçırdık. yüz koysaydık. Of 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 of. Bu M T dördü ve şablonlar. M T dördün boşunu bulabiliyorsunuz internette. Var. Ama bu şablonlar e, bizde var. Onu içinde e, e-kitap indirip bizle iletişime geçmeniz gerekiyor. Arkadaşlar öyle söyleyeyim ben size. E, ve e, bu duygularla hepinize çok teşekkür ediyorum. Uzunca bir video oldu. Hepinize saygı ve sevgi sunuyorum. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden, yaşlılarımın yanaklarından öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler arkadaşlar.